Kardeşler şu sadakayı Ramazan fitresi olmaktan çıkarmak zorundayız. Sadakayı cuma namazından çıkarken caminin önünde toplanan dilencilerin hakkı olmaktan çıkarmayız. Çıkaralım. Böyle olmaz. Sadaka o değil. Sadaka işe yaradığın her şeydir. Bir işe yarıyor musun sen? Dedikodu hariç, gıybet hariç, iftira hariç. Bir işe yarıyor musun? Sadakaya Hatta ve hatta Sevgili peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Müthiş bir sadaka daha zikretmişti bir zamanlar Hani sahabi şuyum yok buyum yok Ayağım tutmuyor benim ona mı yardım edeceğim deyince Sadakasız da mı kalayım ben diye sorduğunda ne buyurmuştu ona Kimseye zarar verme sen de sadaka sahibisin buyurmuştu İllet olma insanların başına senin de halin sadaka sayılsın Demek hiçbir iş yapamayan gidip Müslümanları meşgul etme. Allah sana da sadaka yazsın.